Herkese merhabalar. Ben Liman Ayık Yaşam Derneği Merkez Şube Psikoloğu Ahmet Kaş. Bugün sizlere ülkemizde ve dünyada kullanımı en yaygın olan uyuşturucu maddelerden esrarı anlatacağım. Esrar, Hint keneviri bitkisinin çiçeklerinden, tohumlarından, yapraklarından oluşan bir maddedir. Esrarın ana maddesi T H C olarak bilinen, tırnak içerisinde kafa yapan madde olarak adlandırılmaktadır. Esrar maddesi kullanıcılar arasında ot, cigara, marihuana, mari diye adlandırılmaktadır. Esrar kullanılmaya başlandığı ilk zamanlarda kişide öfori hissi oluşturur. Yani öfori hissi kişinin kullanmaya başladıktan sonra yaşamış olduğu gevşeme, rahatlama, coşku, mutluluk gibi durumları ifade eder. Bu bahsetmiş olduğum durumlar kullanılan esrar maddesinin türüne göre değişiklik gösterebilir. Esrar hakkında en çok karşılaştığımız ve merak edilen konulardan bir tanesi de şudur. Esrar bağımlılık yapıyor mu? Evet, esrar bağımlılık yapıyor. Ancak halk arasında esrar maddesinin bağımlılık yapmadığına dair, işte sigara gibi içildiğine dair çok fazla bilgi kirliliği dolaşmaktadır. Hatta tırnak içinde ottur, günah yoktur gibi söylemlerle bu düşüncenin desteklendiğini çok fazla görmekteyiz. Bu maddenin erken yaşlarda, özellikle de ergenlik döneminde kullanılmaya başlaması çok ciddi tehlikelere yol açabilmektedir. Ortaya çıkabilecek en önemli tehlikelerden biri ise esrarın diğer maddelere geçiş maddesi olarak kullanımı gösterilebilir. Esrarın kişide ilk kullanıma başlandığı zamanlardaki etkiyi göstermemesi, kişinin doyuma ulaşmaması, maddeye karşı tolerans geliştirmesi, çevrenin de etkisiyle birlikte bu duruma sebep olabilir. Sizlere esrar kullanımının kısa vadede yaratmış olduğu etkilerden bahsetmek istiyorum. Göz kızarıklığı, kalp atışlarında hızlanma, ağız kuruluğu ve tansiyondaki değişiklikler en önemli belirtilerindendir. Bunlara ek olarak yer ve zaman algısında bozulma, sersemlik ve panik hali, aşırı gülme, aşırı konuşma gibi davranışları da ekleyebiliriz. Diğer ruhsal belirtiler ise kuşkuculuk, hayal görme, korku ve kaygı hissi şeklindedir. Bu bahsetmiş olduğum etkiler esrar kullanımı sırasında görülmekte olup sonrasında yerini duygusal bir çöküntüye bırakabilir. Esrarın uzun dönem etkilerinden bahsedecek olursak da uzun süreli ve yoğun esrar kullanımı uzun vadede kişide çok ciddi ruhsal ve fiziksel problemlere yol açabilmektedir. Yapılan araştırmalara baktığımızda uzun vadede esrar kullanımı öğrenmede ve hafızada ciddi problemlere yol açtığı tespit edilmiştir. Ayrıca odaklanamama, reflekslerde bozulma, uykuda ve iştahta bozulmalar gibi sorunları da beraberinde getirebilir. Esrar bazı kişilerde anksiyete, panik atak, depresyon gibi bazı psikolojik rahatsızlıklara da neden olabilir. Aynı zamanda paranoya hissiyle de ilişkilendirilebilir. Önemli etkilerinden bir diğeri ise motivasyon eksikliğidir. Kişi çalışma ve diğer faaliyetlere odaklanmakta zorluk çekebilir ve sorumluluklarına karşı ilgi kaybı yaşayabilir. Bu saydığım etkiler kişiden kişiye, kullanım miktarına, kullanım sıklığına, kullanım türüne göre farklılık gösterebilir. Şu nokta unutulmamalıdır. Esrar ciddi derecede bağımlılık yapabilen bir maddedir ve kişinin hayatında çok farklı olumsuz durumlar yaratabilmektedir. Konuşmamı bitirmeden önce şunları söylemek istiyorum. Herkes bir bağımlı adayıdır. Bağımlılık geliyorum demeden gelir. Merak ile başlar, ara sıra ile devam eder. O yüzden başlamadan bitirelim. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.